YouTube'da E K T V'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. bir Kasım'dan itibaren elektronik ilanlarda doğrulama sistemi devreye girecek, e, kısa adıyla E İ D S. Bu uygulamanın artılarını, eksilerini nasıl e, hayata geçirileceğini, vatandaşa nasıl etkisi olacağını ve yaptırımlarını ve tabii ki fiyatlara etkisini emlak uzmanı Sayın Mustafa Hakan Özelmacıklı ile konuşmaya başlıyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Mustafa Hakan Özelmacıklı.
Merhaba Emre Bey, iyi yayınlar efendim.
Sayın Özelmacıklı, bir Kasım'dan itibaren uygulamaya geçecek olan bu sistemle ilgili bize ve izleyicilerimize bilgilerinizi aktarır mısınız? Özellikle de sarı sitelerdeki ilanlarla ilgili bu uygulama. Buyurun, sizi dinliyoruz efendim.
Tabii özellikle aslında biraz öncesine bakalım. Yakın zamanda özellikle Cumhurbaşkanımız e, ilan sitelerinin bir Kasım tarihi itibariyle sahte ve aldatıcı emlak ve otomobil ilanlarından dolayı mesul tutacağız. E, ve bu noktada zafiyet olursa da yüz bin liraya kadar bir idari para cezası uygulayacağız ifadelerini geçen günlerde kullanmıştı. Bununla beraber tabii yakın zamanda gene Ticaret Bakanımızın da sektördeki çürük elmaları ayıklama gayreti içindeyiz. E, bu konuda kanunlar, işte yönetmelikler, bakanlığımıza verilen yetkileri en hızlı ve titiz bir şekilde uygulayacağız. Bundan da çekinmeyeceğiz. Amacımız ticaretin, özellikle gayrimenkul ve otomotivde ticaretin doğru ve dürüst yapılması, gerek alıcıların gerekse de tüketicilerin ve satıcıların kazanacağı makul fiyatlarda ve istikrarlı bir şekilde iç piyasa ortamını sağlamayı hedefliyoruz demişlerdi.
Hı.
Şimdi aslında bu açıklamaların arka planında gelen şey de otuz bir Ağustos tarihi itibariyle artık ilan vermede şartların değişmesiyle alakalı ve bu otuz bir Ağustos'ta çıkan yönetmelik bir Kasım'a bir Kasım'da uygulanmaya başlayacak şekilde gerçekleştirilmesi hedeflenmişti.
Evet.
Şimdi de bunun son hazırlıklarının aslında yapıldığını görüyoruz. Tabii malumları olduğu üzere beş Haziran özellikle iki bin on sekiz tarihinde taşınmaz ticaret hakkında yönetmelik çıkmıştı. Bu yönetmelik çeşitli zamanlarda kamuoyunun talep ve beklentilerine göre de revize edildi ve bu otuz bir Ağustos'taki düzenlemeyle beraber ilan platformlarına bazı düzenlemeler geldi.
Evet.
Şimdi hazırlanan o yönetmelikte elektronik ortamda aslında ilan verme hizmeti sağlayan, işte biraz önce de bahsettiğiniz gibi aslında ilan portallarına e, bu noktada bazı ek yükümlülükler getirildi. Bu kapsamda da başkalarına ait taşınmaz satışına yönelik verilen ilanlarda elektronik ortam sağlayan bu portalların üyelikten önce, yani kişi üye olmadan önce ya da ilanı yayınlamadan önce, üye eskiden olmuş olabilir ama artık bir Kasım'dan sonra ilanı yayınlamadan önce E, bu kişinin e, gerçekten böyle bir kişi var mı? Kimliğinin doğrulanmasıyla alakalı bir sistem devreye alınıyor. Yani nasıl diyelim buna, gerçek ve tüzel kişilere e, üyelikten veya ilanı yayınlamadan önce bir kimlik doğrulaması yapacaklar.
Hı hı.
Bununla beraber ilerleyen safhalarda ilk adım bu kimlik doğrulama, ikinci adımda da aslında bu yayınlanan ilana ilanla bir ilgileri var mı? Yani bu noktada gerçekten kendilerine ait mi, kendilerine mi ait, eşlerine mi ait, işte şirketse şirketin yetkilisi olarak mı bunu ifade ediyorlar? Hani bunlar biraz netleşmiş olacak. Bu çerçevede de özellikle emlak işletmeleri tarafında da emlak işletmeleri sadece yetkilendirildikleri taşınmazların ilanını girecek ama bunlar da ikinci fazda, yani ilerleyen zamanlarda devreye girecek bir durum. Tabii ki bu çerçevede de asıl amaç burada tüketici mağduriyetlerinin e, mağduriyetlerine yol açabilen sahte ilanların sistemden elenmesi. Bu noktada bunun da bir elektronik doğrulama sistemi içerisinde yapılması, bilgi kirliliğinin önüne geçilmesi olarak hedefleniyor. Şimdi bu açıdan baktığımızda diyebilir ki izleyiciler, ya insanlar nasıl dolandırılıyor? Yani bugün girilen sahte ilanlarla bir bakıyorsunuz bu şikayet sitelerine binlerce insan, on binlerce insan ya ben mal sahibi zannettim, para yolladım, mal sahibi değilmiş gibi böyle daire kapoları yollayan, işte kiralık daire zaten çok hassas bir konu.
Evet.
Bu dönemde kiralık daire kaparoları yollayan birçok böyle tüketici mağduriyeti var. Bakanlık da dedi ki biz bir eids, elektronik ilan doğrulama sistemi kuruyoruz. eids Ticaret nokta gov nokta tr üzerinden bu aslında hizmet verecek. Bu hizmette aslında amaçlanan e, ilanlar girilmeden önce ilan portalları kişilerin gerçekten bu ilanın sahibi olduklarını, yani ilan veren kişinin gerçekten bir ilan veren kişi mi, e, bunun kontrolünü yapacaklar. Bu önemli bir aşama. Niye? Bugün ben diyelim ki Mustafa Hakan olarak ilan portalına girip Ahmet Bülbül diye bir isimle herhangi bir e, ilan girebiliyorum veya bunun hiçbir kontrolü yok ve bu şekilde aslında sadece bir cep telefonu, hatta sadece belki bir e-mail adresiyle hesaplar açılabiliyor ama bu hesaplan, hesaplar üzerinden işte araçta da gördük, işte böyle dört yüz beş yüz tane ilan veren bir Metin Bey hikayesini.
Hı hı.
İşte bugün görüyoruz üç beş milyon do- dolarlık bir gayrimenkulün ilanını veren yetkili kişi ünvanını kullanan, işte Zeynep Hanım gibi bir ifade kullanan ama bu gayrimenkul gerçekte var mı yok mu?
Evet. Hı hı.
Hani bir muhatap var mı? Çünkü burada bu sefer ilanı veren kişinin kimliğini doğrulayamadığınız için bu noktada oluşan bir e, tüketici mağduriyetini çözemiyorsunuz Emre Bey. Yani burada kim bu? Yani bu verdiği hat belki de geçici bir hat e, kapatıyor. Parayı aldıktan sonra piyasadan kayboluyor. Şimdi bu elektronik ilan doğrulama sistemi EİDS ne yapacak? Başkalarına ait taşınmazların e, satışına yönelik, yani kim verirse versin ilanlara elektronik ortam sağlayan bu portallara bir kimlik doğrulama hizmeti verecek. İnsanlar buraya ilan girmek istediklerinde e-Devlet üzerinden kimliklerini doğrulayacaklar. Ee, ünvan ve şirket yetki doğrulamaları yapılacak.
Evet.
Bu yazılım zaten sistemi bir Kasım itibariyle bir Kasım'dan önce aktif olacak ki ilan portallarına da işte bu kodlar verilsin. İşte biz de bu hafta bu kodların verilmesini ve ilan portallarının yavaş yavaş bunu sisteme entegre etmesini bekliyoruz. Peki bu noktada aslında
Yaptırım olacak mı ee, bu uygulamada? Örneğin e, tabii bu uygulamayla birlikte e, hayalet satıcılar ortadan kalkacak. Dediğiniz gibi dolandırıcılık e, kapıları kapanmaya başlayacak. E, peki bunun burada bu EİDS'le birlikte bir yaptırım olacak ve bu e, uygulamayla birlikte e, balon e, tartışması var biliyorsunuz konutta, hem satılıkta hem kiralıkta. Fiyatlarda bir gerileme bekliyor musunuz?
tabii yani özellikle şu var. Öncelikle aslında tabii ilgi bir ilanı giren kişi o ilanın yetkilisi olmadığının tespit edilmesi, ilandaki bilgilerde hata olması ve benzeri durumlarda Ticaret Bakanlığı'nın yüz bin liradan başlayan cezai müeyyideleri var. Bunlara ilişkin yaptırımların zaten bazı örneklerini görüyoruz. Mesela beş yüz kırk beş ilanda fahiş fiyat artışları nedeniyle yakın zamanda yüklü cezalar kesildi. Ee, biz hala e, aslında işin en başındayız. Yani ya girilen ilan gerçekten ilan mıdır? Ama bu dediğinizin e, etkilerinin daha olumlu alınması için bu ikinci faza ihtiyacımız var. Yani ikinci fazdan kastettiğimiz şu. Peki ilan gireni tespit ettik. Doğru kişi mi? Yani bir gerçek kişi mi? Ya da bir tüzel kişi mi? Evet, ilan giren öyle. Peki ilan giren kişinin girdiği ilan gerçekten gayrimenkul o kişiye mi ait? Yani birisi başkasının yerini satmasın ya da başkasının yerinin ilanını vermesin. İşte bu ikinci fazda devreye girecek. Şimdi ikinci fazın net olarak tarihi belli değil ama ikinci fazda ne olacak? Taşınmazı ilan veren üyenin mi bu? Ya da eşinin mi? Ya da birinci, ikinci derece akrabasının, yani dedesinin de olabilir, torununun da olabilir, babasının, annesinin, eşinin olabilir.
E, aslında ikinci aşama demek ki malik kontrolü başlayacak. İkinci aşamada ilanın bu kişiye ait olup olmadığı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden veri setleriyle, işte bir kişi bir ilanı başkasının adına giriyorsa gerçekten bunun nüfus bağı, yani Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden bu T C'ler kontrol edilecek. Bunların hepsini işte bu eids dediğimiz elektronik ilan doğrulama sistemi yapacak. Araçlarda da benzer düzenleme var. Konutlarda fiyatlar ciddi anlamda hani e, bu köpüğü alındı. Yani şu anki fiyatlar inanın belki bazı yerlerde maliyetine yapamayacağınız şeyler. Yani işçi maliyetleri ve benzeri anlamında arttı. Ama e, bunların biz en azından piyasa regülasyonunda etkisi olacağını düşünüyoruz. Niye? Şimdi bir bölgede gerçekten satılabilir, gerçekten satmaya niyetli insanlar ilan girse ve satmaya niyetli insanların fiyatları gözükse orada ona göre bir piyasa oluşur, değil mi? Çünkü bugün herkes bir gayrimenkulü satacaksa ne yapıyor?
Tabii.
Doğrudan emlak işletmelerine gitmiyor ki. Dediğiniz gibi bazı sitelere giriyor.
Hı hı.
Aa diyor o bunu istemiş. Ya diyor o bunu istiyorsa diyor benimki hayli hayli bu eder diyor. Öbürü de ona bakıyor.
Tabii. <laughs>
Diyor ki ya bu bunu girdiyse ben diyor şunu yaptım, bunu yaptım, şunu yeniledim. Benimki de böyle eder diyor. Ya bir bakıyoruz biz bazen inanın bazen hani mal sahipleri de ya da e, alıcılar da düşünüyor ya sahibinden bulayım diye. Ya inanın emlak işletmeleri bazı portföyleri almıyor bile.
Hı hı.
Diyor ki mal sahibinin istediği fiyat o kadar yüksek ki hani piyasada zaten bu fiyattan daha uyguna yerler var. Onun için biz sizin yerinizi pazarlayamayız diyor. Kusura bakmayın diyor. Yani biz burada bunlara bile bazen engel olmaya çalışıyoruz. Onun için vatandaşlar şunu unutmamalı.
Hı.
Mal sahibiyim diye ilan veren her ilan gerçekten taşınmazın sahibi olmayabilir. Bu noktalarda böyle bir kapora verme, daireyi görmeden işte hadi hemen ben tutayım, ben alayım dememek lazım. Mutlaka yerlerini görün. Piyasadaki fiyatlarla da ilgili mutlaka emlak işletmelerine uğrayın. Onların portföylerine de bakın. Onlarla kıyaslayın. Özellikle de bunlar yetki belgeli emlak işletmeleri olsun. Çünkü gayrimenkul almak bir artık sermaye transferi. Yani o hale geldi ki insanlar belki o parayı toplamak için beş on yıl işte kredi çekiyorlar, beş on yıl borçlanarak bir gayrimenkul almaya çalışıyorlar ya da satmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama bu kadar nitelikli bir iş bu kadar da basite indirilmemeli, indirgenmemeli diyoruz.
Sonuçta nakit kraldır.
<clears throat> Tabii ama işte bazen de nakit o hedeflediğimiz gayrimenkulleri alma konusunda imkan sağlamıyor. Ama gerçekten fiyatlar, yani Emre Bey şöyle düşünelim.
Ha, işte.
Son dört aydır, beş aydır gayrimenkul fiyatları zaten artmadı ama enflasyon devam ediyor. E bu açıdan baktığınızda aslında o gayrimenkulün fiyatı düşmüş demektir.
Hı hı. Hı.
Yani bunu böyle düşünmek lazım.
Evet, ucuzladı diye, evet, ucuzladı diye.
Reel, reel olarak.
Hı hı.
O nedenle gayrimenkul fiyatları biraz daha erişebilir seviyelere yaklaşıyor. Umarız ki bu e, bir kredi desteği ve benzeriyle de olursa vatandaşların ev sahibi olması bir nebze daha kolaylaşır. Çünkü kentsel dönüşüm, işte üniversitelerin açılması ve benzeri nedenlerle gene kiralık daire bulunamaz hale geldi. Ee, onun için önemli bir ihtiyaç konut.
Çok teşekkür ederiz bu değerli bilgilerinizi, yorumlarınızı bizlerle E K T V izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Mustafa Hakan Özelmacıklı.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz Emre Bey. İyi yayınlar dileriz efendim.
Tekrar görüşmek dileğiyle sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için.
Görüşmek,
Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.